Muş Devlet Hastanesi'ne getirdim. Ya bana bu çocuğun bir şeysinin olmadığını söylediniz. Fakat çocuk tamamen bitti. Beni ikinci defa Fırat Üniversitesi'ne sevk edildi. Ve ben Fırat Üniversitesi'ne götürürken orada bir hocayla görüştük. Hocanın muayene esnasında artık bu çocuğun SSP diye bir hastalıkla yakalandığını ve tıbben de imkansız olduğunu bana söylediler. Ve ben orada hocam bunun başka bir yerlere götürmeye falan şansımız yok dedi. Bence sen en güzeli eve. Ben buna şey olmayarak tekrar Uludağ Üniversitesi'ne, Bursa Uludağ Üniversitesi'ne götürdüm. Çocuğum orada oraya kadar eli elimde beraber yiyoruz falan. Ve Bursa'da bu çocuk tamamen şu hale düştü. Tamam, şu anda bak ben çocuğumu 3 seneden beri şuradan besliyorum. Artık tamamen yemek içmeden kesilmiş. Geçen gün hatta ben bir hafta önce şeyden geldim. Fırat Üniversitesi'ne bu hortum daha önce taktığım için bu patlamıştı. Bunu götürüp ikinci defa ameliyat edip bu çocuğu değiştirdim. Tabii ki bu 6 yıl içerisinde 5 yılımızı bitirdik, 6. yıla gitti. Bir biz biliyoruz çektiğimizi, bir Allah biliyor. Biz burada devlet yetkililerine özellikle seslenmek istiyoruz. Türkiye genelde tabii ne kadar çocuk olduğunu biz bunu bilemiyoruz. Fakat söylenenlere göre 3000'den fazla çocuk o dönem bu duruma düşmüş. Sadece biz devlet yetkililerine bu ricada bulunuyoruz. Gerçekten bu çocukların hastalığı eğer biliyorlarsa bizlere bir çare. Bu çocuklarımıza tabii kaybettiklerimize ailelerinden başsağlığı diliyoruz. Ve devlet yetkilileri eğer gerçekten bu hastalığın bir çaresi veya bir şeyler yapılması gerekiyorsa buna bir an önce bir adım atılmasını istiyoruz. Bu çocukların haklarını da savunmak istiyoruz. Yani eğer bu çocukların bu duruma eğer kasten veya hatayla yapılmışsa bu çocukların bu haklarını yerde kalmamasını biz rica ediyoruz. Yok aksi takdirde bunları bildikleri halde ve çocukların bu tür aşı maşılardan olduklarını ve gizleyerek bunu örtbas ederek piyasa çıkarmıyorlarsa biz kendi hakkımızı çektik eziyetlerimiz tabii ben 6 yıldır bir ben çekiyorum bir annesi çekiyor ve biz biliyoruz bu tabii bu çocuğa ne çektiklerini.
Biz kendi hakkımızı ve bu çocukların hakkı Allah'a havale ederiz. Biz bu yetkilere sesleniyoruz. Bir an önce bir adım atsınlar ve bu çocuklarımızın eğer böyle bir endişemiz vardır. Yani biz çok gizlice doktorlar bize bunu söyledi. İşte bu aşıyı bu çocukları koruyamadı ve tam tersine o mikroba bağışıklık kazandı. Fakat merci kurumlara başvurduğumuz halde bunun cevabı bize red olarak geldi. Kimse önemsemedi. Oysa mesela bizim Muş memleketinde AIDS hastalığı bir zengin hastalığı, tabi adamın parası vardır. Bu hastalığı adeta kendi parasıyla alıyor diyebiliriz. Bunu öldüğünü biz duymadık. Fakat devlet, gerek devlet hastanelerinde ise gerek özel rehabilitasyonlarda ise bunlara çok büyük çareler ve büyük önlemler alıyor. Fakat ne yazık ki sadece Muş ilimizde şu gencecik çocuklar mesela 7 yaşlarında benim okula gidiyordu. Yani ana sınıfına gidiyordu. O sene 6 ay kalmıştı birinci sınıfına gitmesine rağmen. İşte şu anda görüyorsunuz çocuğum ne durumdadır. Çocuğum daha önce herhangi bir rahatsızlığı yoktu. 3 Mart 2008 yılında ben Muş'ta eve gelirken annesi çocuğun işte bugünlerde çok kızıp bağırıp çağırdığını ve sanki kendiliğinden yere düştüğünü söyledi. Ben çocuğun psikolojiksinden bir değişiklik olduğunu hissettim. Sabah çocuğumu hemen devlet hastanesine, Muş Devlet Hastanesi'ne getirdim. Orada bu çocuğun bir şeylerin olmadığını söyledi. Her ihtimale karşı yine ben Elazığ Fırat Üniversitesi'ne çocuğumu götürdüm. Elazığ'da da bana bu çocuğun bir şeysinin olmadığını söylediler. Geldim 6 gün arayla bu çocuğun tamamen artık bittiğini, yani bir adım çünkü hastalığın aşamalı geçtiğini daha sonra öğrendik. Önce sinir, bağırmalar, çağırmalar, sonra sıçramalar. Sıçramalar da bir ayak atarken çekirge gibi yüzüstü çocuk yere düşüyor.